Hmm. Böyle bir şey yok. Saçımın başımın hiçbir şeyin önemi yok şu an. Böyle bir şey yok. Hmm.
Hı, yes, yakaladım. Az oldu ama.
Bayağı birikip birikip küçükler de onlara katılıyor. Çok güzel lan. Bayağı kuş, kuş figürü oluşturuyorlar.
Ee, bayağı ben böyle bir buçuk iki aydır hiçbir yere çıkmıyordum. O yüzden bugün artık dedik ki hani bir şey yapalım yani ben bir hava <laughs> almaya çıkayım. Çünkü en son ilk vlog videomda, e, ilk videomda Kadıköy'e gitmiştik falan. O zaman dolanmaya çıkmıştım. Gerçekten onun dışında sonra hiç iş, spor ya da böyle bir hani bir, bir amaçlı bir yere gitmek dışında hiç böyle kendimi gezdirmeye falan çıkmadım. O yüzden artık dedim ki hani şey yapayım yani bir <laughs> normal sosyal alanlara hava almaya çıkayım. O yüzden bugün böyle Maçka'ya geldik. Tam böyle akşam şu an hava yani yarım saat sonra kararır muhtemelen. Böyle aşırı soğuk bastırmadan, zaten soğuk da olmuyor <laughs> artık havalar. Aşırı bozmadan şöyle dedik biraz oturalım. Gel gel, ne bekliyorsun? O yüzden öyle geldik, şimdi birkaç saat burada oturacağız. Sonra normal hayatımıza, akşamımıza, evimize gidip yemek yemeye devam edeceğiz <laughs> yani.
Öyle yapacağız.
Ama böyle bir iki saat bir hava almak, bir özellikle daha aydınlıkken güneşi görmek yani bir gündüze çıkmak bayağı iyi geldi. Çünkü yok yani yapmamıştım çok uzun zamandır. Hava birazcık soğumaya başladı ama bence o kadar da değil yani hala. Bence idare ederiz.
Siz yapın.
on sekiz yaş üstü videodur diye şey yapayım.
İdare edin. <laughs> Bu on sekiz değil, bu yirmi beş yaş üstü.
<laughs> Bunu öyle yükleyeyim ben yüklerken.
Çünkü bunu artık ben gençlerin içebileceğine inanmadığım bir alkol bu.
Maddi olarak içemezler zaten, o yüzden değil mi?
Ha, evet, maddi olarak.
Evet.
Ama bu arada size hemen bir hatırlatma bilgisi olarak on beş beş yüz aldığınız bira Makro Center'da on iki yirmi beş.
Çünkü hiçbir... Ha. Niye bilmiyorum, ben buna hala inanamıyorum.
Makro'da daha ucuz. Enteresan bir şey var.
Evet, biz çünkü evin yakınında falan, yani çok yakınında makro yok işte, Maçka'ya geldik. Buradakine girdik ama ben inanamadım yani fiyat farkına. Çok bariz bir fark var çünkü.
İnanılmaz. Yani Makro Center.
Aklınızda olsun, makro reklamı <laughs> girmiş olalım. Makroda da gerçekten daha uygun.
Ama yani eğer evime yakın Makro olsaydı gerçekten ben Makro, metroda bile aynı fiyat.
Evet. Evet.
Gerçekten Makro Gross Market'te daha e, ucuz olacağını zannetmiyorum bu arada yani.
Aynen. Ya burası yine yakın da işte buradan taşımayız yani. Öyle bir sorun. Hani yoksa yakın yine. Buradan biz şimdi
Taksi, taksi parasıyla hani Belki daha ucuza getirebiliriz kasayla.
Gerek yok. Ben öyle şeylere karşıyım. O yüzden yani <laughs> taksiye vereceğim parayı o zaman evin oradan alırım derim ben. O yüzden gerek kalmaz. Mesela hani ama mesela üç kasa zaten niye eve alıyorum?
Ama üç kasa aldığını düşün.
<laughs> Sonra alıyorum da içiyorum ya.
Metro Gross Market'e gittiğim zamanı hatırla. iki, iki, iki koli biri almıştım.
O zaman koli al- kasayla almıştı gerçekten.
Üstüne bir sürü içecek falan almıştım.
Ama o zaman karantinanın başıydı ve yani böyle şaşkındık, ne yapacağımızı çok bilmiyorduk. Herhalde evde içeriz falan demiştik.
İçtik ama.
Ben çok içmedim yine. Ben çünkü evde otururken bira içmeyi çok sevmiyorum. Hemen böyle o şişlik hissi falan beni çok rahatsız ediyor. O yüzden böyle açık alanda falan okeyim de.
Ben seviyorum.
Evdeyken şarap falan içmeyi daha çok tercih ediyorum açıkçası.
Ben içiyorum. Bira seviyorum yani.
Evet.
Ne Allah Allah.
Ama bira sevilecek bir şey zaten. Oluyor. Hayır, sen arkadaş şey sev.
Tamam.
Ben seviyorum. Ben içiyorum.
Aldık.
Ben seviyorum.
Sonuçta bitti mi?
Ya tabii ki de canım. Mesele o değil.
İçtik mi?
Sadece şey yani artık her şey çok pahalılandığı için birazcık.
Ben onun için üç şişe, tam üç şişe şey aldım. Farklı farklı e, kokteyl yapmak için aroma aldım.
Evet. Evet, ben kokteyl çok seviyorum.
Ve ve üç, üçü de e, limonlu olan hariç, yeşil limonlu aroma hariç, mojito yaptığımız hiç kullanılmadı.
Aşırı seviyorum yani. Hı hı.
Abartmıyorum.
Karameli ben kullandım bu arada yaz.
Ya şu kadarcık falan kullandı.
O alkol değil de karamel kahve için seviyorum. Kahve için kullanmam ama zaten sütlü kahve çok aşırı tüketmediğim için az kullanıyoruz tabii ki de yani.
Alkol yapacağım dedi. Beni kandırdı. Ben sana dedi.
Karamelle alkol yapacağım demedim.
Ben sana dedin ya, Uğur abinin içtiği neydi?
Karamelle alkol mü yapılır? Baileys o başka bir şey.
Fark etmez. Ben aldım.
<laughs> Nasıl fark etmem?
Ben aldım.
Okay.
Yapmadı.
Kar
Bulabilir miydi? Bulabilirdi tarif.
Bence karamelle hiçbir içki yok.
Yapmadı.
Bilen varsa lütfen bana söylesin. Çünkü ben kokteyl içmeyi çok severim.
Ben bu tarafa doğru bakacağım.
Ama karamelle hiçbir alkolün olacağını düşünmüyorum.
Ben bir şey demem. Sen dediğin için aldım ben onu ya.
Kahve için dedim. Nasıl? Öyle bir şey diyemem. Öyle bir şey yok.
Fark etmez. Kahve için de içmedik arkadaşlar.
Neyse. Ben kahvede yaptım birkaç kez. Güzel oluyor.
Beni niye çekmiyorsun?
Sinirlen. <laughs> Kar- kareden çıkardın ha.
Sinir. Ben sinirlenince hemen kareden çıkacak mısın?
<laughs> Bak Allah Allah.
He. Stalin misin acaba sen?
<laughs>
Kendini böyle düşmanlarını fotoğraftan sildiren falan.
Evet. Evet.
Bex güzelmiş bu arada. Bex'i tekrardan tavsiye ediyorum.
Bayağı bence bunu kaldıracak YouTube. <laughs> Bunu koydurtmayacak bana YouTube.
Evet. Yo.
Diyecek ki bu ne içki şeyi yapıyorlar.
YouTube Amerikan malı ya. Birayı kaldırmaz.
Ne bileyim, T C'de olunca her şey olabilir.
Çocuklara özel de demediğinde vergi ödüyor T C'ye ya. O kadar da bir şey olmaz ya.
Zaten şu biranın yüzde sekseninin hatta şimdi muhtemelen doksanı olmuştur vergi olduğunu düşünürsek.
Şeyde ben altmış yaşına geldiğimde tek elden büyük ihtimal o Twitter'da gördüğümüz gibi fotoğraf paylaşıp vergi şeyine geldim diye, vergi dairesine geldim diye o, o olacağım galiba ben ya.
<laughs> Tabii huysuz amca. Hemen. Çok kuvvetli muhtemelen.
Çünkü ya şu an umursamıyor olabilirim ama yani ellime altmışıma geldiğimde bence çok böyle C H P'li, C H P'li amca modeli demeyeyim de yani bir amca modeli, Halk T V izleyen, Halk T V'ye yardım, e, o yardımcı olmak için mesela hortum alan tiplerden falan olacağım.
Öyle bir amca. <laughs> Babam oluyor. <laughs> Babam. Hortum almadı da hep kitap alıyor. Okumadığı asla bir sürü.
Ben bahçe hortumu falan gördüm. Nutuk, Atatürk'ün bilmem nesi nutuk falan deyip böyle nutuk alacağım bütün sülaleme.
Babam işte ay gerçekten babam. Benim şimdi babamı tanıyan arkadaşlarım falan çok iyi bilir bu muhabbeti. Mesela herhangi bir işte milli bayram olur atıyorum işte ne bileyim.
E, işte Cumhuriyet Bayramı bir şey. Babam direkt apartmanın da yöneticisi olmasının kendine getirdiğine inandığı hakla beraber apartmana, evet zaten babam kalıyor bir tek kışın ya o yüzden yazlık bir yerde kalıyor.
Apartman yöneticisi mi? <laughs> Ha ben sanıyorum.
Babam bütün apartmanı kaplayacak boyutta Atatürk'ün portresini, bayrağını asar. Ama bizim evin içinde falan da da böyle bir yerde şeyin, e, Che Guevara'nın böyle şeyi vardır, <laughs> tablosu vardır. Bir yerde atamın vardır. Babam böyle biraz kafası karışık böyle seviyor yani bu adamları seviyor
İşte çelişki. Karışık. Yani Che Guevara'nın cebinde nutuk çıktı falan.
gibi. Evet babam o ya. <laughs> Ama bir yandan da böyle hala şey, bir gün dövme yaptıracaksam Hazreti Ali'nin kılıcını yaptıracağım <laughs> falan diyor. Diyorum yaptır ya reis, yaptır gel diyorum.
Reis ideolojik hayvan şey var ya. Turan işte Turan, Atatürk imzası, Osmanlı Tuğrası, Fatih Sultan Mehmet şeyi.
Kafası çok karışık. Evet. Evet. Gibi. Babam ama hep böyle daha hani şey yani her türlü daha böyle bir tık daha solcu takılıyor. Neyse. Böyle biz şimdi buradayız. Bir saate falan herhalde eve döneriz. Yürürüz artık yeter. Hem kolum ağrıdı hem de normal biz hayatımıza dönelim <laughs> yani.
Evet.
Bu da böyle. Şimdi buradayız. Bakalım önümüzdeki günlerde ne yapacağım bilmiyorum. Kaydedecek miyim bilmiyorum. Bakacağız. Göreceğiz.